Kesip TOKİ inşa etmeye çalışıyor. Acil kamulaştırma denilerek zaten her şeyimizi kaybettiğimiz bir şehirden bizi çıkmaya zorluyorlar. Henüz bizlerin barınma, geçim, hijyen sorunlarımıza herhangi bir çözüm üretmeyip yaşamımızı daha da zorlaştırmaya çalışıyorlar. Yağma ve rant üzerine kurulu bu düzene karşı Akbelen'de, Dikmece'de, Cudi'de yaşam alanlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Bu ülkenin her karış toprağı bizim emeğimiz ve bizim tarihimiz ile inşa edildi. Bize yaşam alanı dahi bırakmayanlar buradan sizleri gönderene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Dikmece'den Cudi'ye, Cudi'den Akbelen'e selam olsun. Ver, doğaya ses ver!
Doğaya ses ver! Doğaya ses ver!
Benden sonra bizim diyelim dostlar. Akbelen!
Bizim!
Dikmece!
Bizim!
Cudi!
Bizim!
Talana hayır! Bu topraklar bizim!
Talana hayır! Bu topraklar bizim! Talana hayır! Bu topraklar bizim!
Yıkımlarımızla doğanın yıkımına dur diyelim. Talana hayır! Yıkıma hayır!
Talana hayır! Yıkıma hayır! Talana hayır! Yıkıma hayır!
Bu topraklar bizim! Gitmiyoruz!
Bu topraklar bizim! Gitmiyoruz! Bu topraklar bizim! Gitmiyoruz!
Altında kiraz, narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma, ciğerime dek işlemiş, canıma, ciğerime sapına kadar.
Geldiğimizde
otlar yemyeşildi, ne kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, ama sonbahar geldi. Yollarda olmaz şimdi.
Şirin mi şirin gecekondu evleri, Samsun asfaltında otomobiller. Ne güzeldir yollarda olmak şimdi.
Ne güzeldir yollarda
olmak şimdi.
Haydi gidelim, haydi, haydi gidelim, haydi. Kara yemişe, kara yemişe, kara yemişe. Elin nişanlısına,
elin nişanlısına, elin nişanlısına.
Böyle sevda mı olur? Girsin yerin dibine, girsin yerin dibine, girsin yerin dibine.
Arkadaşlar, insanlar olarak bugün burada kıyılan her dal için gösterdiğimiz hassasiyet sebebiyle buradayız. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun.